Tüm İslam aleminin Hicri yılbaşı mübarek olsun.
Muharrem ayı, Kur'an-ı Kerim'de kıymet verilen dört aydan biridir. Muharrem'in birinci günü oruç tutmak, o senenin tamamını oruç tutmak gibi faziletlidir. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Ramazan'dan sonra en faziletli oruç, Muharrem ayında tutulan oruçtur. Bu ayın en kıymetli gecesi de Aşure gecesidir. Muharrem ayının onuncu günü Aşure günüdür. Allahü Teala birçok duaları Aşure günü kabul etmiştir. Hazreti Adem'in tevbesini kabul olması, Hazreti Nuh'un tufandan kurtulması, Hazreti Yunus'un balığın karnından çıkması, Hazreti İbrahim'in ateşte yanmaması, Hazreti İdris'in canlı olarak göğe çıkarılması, Hazreti Yakup'un oğlu Hazreti Yusuf'a kavuşması, Hazreti Yusuf'un kuyudan çıkması, Hazreti Eyyub'un hastalıktan kurtulması, Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i geçmesi, Hazreti İsa'nın doğumu ve ölümden kurtulup diri olarak göğe çıkarılması hep Aşure günü oldu. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Aşure günü Nuh aleyhisselamın gemisi Cudi Dağı'na indirildi. O gün Nuh ve yanındakiler Allahü Teala'ya şükür için oruçluydular. Hayvanlar da hiçbir şey yememişti. Allahü Teala denizi Beni İsrail için Aşure günü yardı. Yine Aşure günü Allahü Teala Adem aleyhisselamın ve Yunus aleyhisselamın kavminin tevbesini kabul etti. İbrahim aleyhisselam da o gün doğdu. Öteden beri Kureyş'te Resulullah da Aşure günü oruç tutardı. Medine'ye gelince de yine o gün oruç tuttu ve tutulmasını emretti. Medine'de Aşure günü oruç tutan Peygamber Efendimiz, Yahudilerin de oruç tuttuklarını gördü. Niye oruç tutuyorsunuz diye sordu. Onlar da Allah'ın İsrailoğullarını düşmanından kurtardığı bir gündür. Musa bugün de oruç tuttuğu için dediler. Resulullah Efendimiz de Müslümanların bugün oruç tutmalarının sebebini anlatmak için ben Musa aleyhisselama sizden daha layığım buyurdu. Aşure gününde yapılacak işler. bir. Aşure günü oruç tutmak sünnettir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Aşure günü oruç tutanın bir yıllık günahları affolur. Aşure günü orucu bir yıllık, Arefe günü orucu da iki yıllık nafile oruca bedeldir. Aşure günü oruç tutan, o yıl tutamadığı nafile oruçlarının sevabına kavuşur. Aşure günü bir gün önce, bir gün sonra tutarak Yahudilere muhalefet edin.
Aşurenin faziletinden faydalanın. Bu mübarek günde oruç tutan, melekler, peygamberler, şehitler ve salihlerin ibadetleri kadar sevaba kavuşur. Yalnız aşure günü oruç tutmak mekruhtur. Bir gün öncesi veya bir gün sonrasıyla tutmalıdır. Peygamber Efendimiz bir gün öğleye doğru buyurdu ki, herkese duyurun. Bugün bir şey yiyen akşama kadar yemesin. Oruçlu gibi dursun. Bir şey yemeyen de oruç tutsun. Çünkü bugün aşure günüdür. Peygamber Efendimiz bugün bir hurmayı mübarek ağzında ıslatıp çocukların ağzına verirdi. Çocuklar Resulullah'ın mucizesi olarak akşama kadar bir şey yiyip içmezlerdi. iki. Sıla-i rahim yapmalı. Yani akrabayı ziyaret edip hediyeyle veya çeşitli yardımla gönüllerini almalı. Hadis-i şerifte sıla-i rahmi terk eden aşure günü akrabasını ziyaret ederse Yahya ve İsa'nın sevabı kadar ecre kavuşur buyuruldu. üç. İlim öğrenmeli. Hadis-i şerifte aşure günü ilim öğrenilen veya Allahü Teala'yı zikredilen bir yerde biraz oturan cennete girer buyuruldu. Bu gece ilim olarak ehli sünnete uygun ilmihal okumalıdır. Ayrıca Kur'an-ı Kerim okumalı, kazası olan kaza namazı kılmalıdır. dört. Sadaka vermek sünnettir, İbadettir. Hadis-i şerifte aşure günü zerre kadar sadaka veren Uhud dağı kadar sevaba kavuşur buyuruldu. Bugün aşure ibadet diye aşure pişirmek günahtır. Aşurenin bugüne mahsus ibadet olmadığını bilerek bugün aşure veya başka tatlı yapmak günah olmaz, sevap olur. Bu inceliği iyi anlamalı. Tedavi niyetiyle sürme çeken bugün de sürmelenebilir. Hadis-i şerifte aşure günü ismitle sürmelenen göz ağrısı görmez buyuruldu. beş. Çok selam vermeli. Hadis-i şerifte aşure günü on Müslümana selam veren bütün Müslümanlara selam vermiş gibi sevaba kavuşur buyuruldu. altı. Çoluk çocuğunu sevindirmeli. Hadis-i şerifte aşure günü aile efradının nafakasını geniş tutanın bütün yıl nafakası geniş olur buyuruldu. yedi. Gusletmeli. Hadis-i şerifte aşure günü gusleden mümin günahlardan temizlenir buyuruldu. Bu sevaplar namaz kılan ve haramlardan kaçan mümin içindir. Bunlara riayet etmeyen kimse aşure günü bir değil defalarca gusletse günahları affolmaz.
Hazreti Hüseyin on Muharrem'de şehit edildi. O yüce imamın şehit edilmesi elbette bütün Müslümanlar için büyük musibet ve üzüntüdür. Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve Hazreti Hamza'nın şehit edilmeleri de böyle büyük musibet ve üzüntüdür. Fakat Peygamber Efendimiz Hazreti Hamza'nın şehit edildiği günün yıl dönümlerinde matem tutmadı. Matem tutmayı da emretmedi. Matem yasak olmasaydı herkesten önce Peygamber Efendimizin ölümü için matem tutulurdu. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, matem tutan ölmeden önce tövbe etmezse kıyamette şiddetli azap görür. İki şey vardır ki insanı küfre sürükler. Birincisi birinin soyuna sövmek, ikincisi ölü için matem tutmaktır. Hatimi Esam Hazretleri buyuruyorlar ki, gençliğin kıymetini ihtiyarlar, huzurun kıymetini huzursuzlar, sıhhatin kıymetini hastalar, hayatın kıymetini ölüler bilir.
Muharrem ayının ümmetin yeniden dirilişine, birlik ve kardeşliğimizin güçlenmesine vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederiz. Tüm İslam aleminin Hicri yılbaşı mübarek olsun. Muharrem ayının ümmetin yeniden dirilişine, birlik ve kardeşliğimizin güçlenmesine vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederiz. Tüm İslam aleminin Hicri yılbaşı mübarek olsun.